Sert fön nasıl çekilmez? Hocam sert fön nasıl çekilmez?
Basık bir fön.
Sert fön aslında birçok hanımın bilinçsizce kuaförlerden istediği bir şey ama biz kuaförler biliriz ki saça yumuşak dokunuşlarla gerekli volümü vermek önemli. Doğru fırçayı kullanmak, ısıyı doğru yerden doğru açıyla vermek istenilen yumuşaklığı ve volümü verir. Ama maalesef fönün daha uzun süre kalması için biraz çekiştirmeyi hem kuaför arkadaşlarımız hem de müşterilerimiz doğru bir şey olarak düşünüyorlar. Ben buna katılmıyorum.
Peki ustacığım, doğru fırçayı merak ettim ben. İnce telli saçta, kalın telli saçta, gür saçta nasıl fırçalar tercih edilmeli? Bu konuda bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
Tabii şöyle yaratacağınız volüme göre seçmek gerekiyor birincisi. İkincisi de saçın kalınlığı
Yani volümlü bir saç yapmak istiyorsak kalın fırça mı kullanmalıyız?
biraz değişiyor. Çünkü çok kalın fırça kullandığınızda düzeltme işleminde kalın fırça kullanırsınız ama bu dalga yaratmada tabii ki fırçayı inceltmek gerekiyor. Ancak dipleri volüm vermek istediğinizde kalın fırça işinize yaramayacaktır. Çünkü düzleştirdiğiniz için saç direkt aşağı inecek. O yüzden ince fırçayla dibini ne bir volüm kazandırıp uçları belki düzleştirmek kalın fırçayla daha doğru olabilir. Yani kuaförün kendi teşhisi müşterinin isteğiyle örtüşmesi lazım. Doğru fırçayı seçmek, doğru işlemi yapmak gerekiyor.
5 dakika kaldı arkadaşlar. Süre gözümün önünde. Bence siz de artık saçlardan ayırmayın gözlerinizi.
Burada renge gidiyor galiba.
Evet, ne kadar güzel renk seçimi doğru oldu. Şimdi beyaz var, sarı var ve çok güzel oldu.
Yapacağımız konsept çiçekli konsept. Sen arasına nokta nokta çiçek koymuşsun 3 tane.
Yeter nokta nokta bir tane çiçek bile yeter bence.
Bak yan tarafta resimler geçiyor. Dikkatini çekti mi hiç?
Ya onlara baktım da yani benim tasarladığım şu an farklı bir olay. Kendi tasarımı sonucunda burada yansıtıyorum.
Hayal gücüne hayran kaldım.
Yani olması gereken o. Hayal gücü varsa canlandıracaksın.
Evet, burada bunlar tel tel durursa.
Tamam. Onu siz ayarlayın artık.
Evet. Geçmiş olsun.
Tamam mı?
Bekliyoruz.
Hala çiçek koparıyorsunuz orada. Takacak zamanınız bile kalmamış olabilir. Son rötuşlar sanırım.
Ha, orası bitirdi zaten, sohbet ediyor.
Evet, orası bitirdi. Orası da bitirmek üzere. Son dokunuşları yapıyor.
Zamanı değerlendiriyor. Bitti aslında da.
Mesela orada yüze düşürdüğü şeyler benim çok hoşuma gitti. Bu bukleleri, yüz şeklini çok güzel, olumlu etkiledi. Mesela o tarafta daha düz normda olması Saç koyu renk olduğu için hareketi göstermiyor zaten. Bir de çok düz hareket yaratınca yok oluyor gidiyor. Biraz daha böyle hareketi, volümü ortaya çıkartması lazım. Dokuyu ortaya çıkartması lazım.
Son bir dakika. Arkadaşlar son 5, 4, 3, 2, 1. Bırak bakalım. Şimdi hazırsanız kuaförlerimize teşekkür edip makyözlerimizi yerlerine alıyoruz. Ve süreyi başlatacağım. Hadi biraz hızlı olun. Az süreniz var. Hadi. 30 dakikada güzel bir bahar makyajı bekliyoruz sizden. Hazır mısınız? Parmaklar hazır mı? Ciltler hazır mı? Başlayın. Bu kontür meselesinde kullandığım daha koyu renk fondöteni alıp elmacık kemiğimin altına, şu burun boşluklarıma hop atıp hoş bir kontür elde ediyorum. Senin vereceğin tüyolar nelerdir bize? Gerçek bilgiler aslında yani.
İyi dağıttığın sürece son derece doğru bir teknik.
Ya.
Bir altın orana ben birazcık ama takıldım, onu söyleyebilir miyim?
Çok önemli bir bilgi aldık kızlar, yakaladınız mı?
Kuaförüm sensin.
Şimdi bugün bahar makyajı yapacağız. Evet. Bahar makyajını ilk önce anlatayım ben sana. Bahar makyajı oldukça soft renklerden oluşmakta. Doğanın renklerini kullanacağız ilk önce. Cildin çenen biraz sivri.
Evet.
Şurası çöküklük var. Normalde bahar makyajlarında çok fazla kontür uygulaması yapılmıyor. Ama çok hafif bir kontür geçeceğim. Şu çene altını kısaltmak için geçeceğim.
Gözü daha soft yapacağım.
Evet, süren de az, o yüzden bence bir an önce başla sonra
Evet, aynen. Senin de isteklerine uyacağım.
Dediğim gibi kırmızıyla karıştırarak sürersen ben mutlu olurum. Çünkü ben onu öyle seviyorum. Hani kırmızıyı hep kullanıyorum hayatımda.
Sen kırmızıyı seviyorsun. Tamam.
Kırmızı iddiadır. Ben de iddialı birisiyim. Herkese yakışmıyor, durmuyor.
İddialısın. Aynen öyle.
Güzel. Ben de duruyor, taşıyabiliyorum da o rengi. Ondan dolayı her zaman kullanırım.
Tamamdır.
Yani bana kalırsa da bahar makyajında çok aşırı baskın renkler olmamalı.
Hayır, mesela şeftali tonları, pembe tonları falan hoş olabilir.
Temiz, hı. Temiz bir cilt, soft ama gölgeli bir göz makyajı, nötr dudaklar.
Evet. Hı hı.
Sanırım aynı şeyleri düşünüyoruz aslında.
Evet.
O zaman bence başlayalım, olur mu?
Tamam o zaman.